Antep merkeze giriyorum. Gideceğim yeri de bilmiyorum. İyi hoş da. Buluruz bakalım. on bir dakikalık bir yolum var. Şehir merkezi denen yere, artık o konum neresi oluyor tam manasıyla bilemiyorum tabii ki de. Tamam, düz devam ediyoruz. Ya kilometreler öncesinde Birecik'ten biraz çıktıktan sonra Zeugma antik kenti mi bir şeyler diyordu. Şimdi Zeugma Müzesi de burada da var. Hangisi gitmem gereken? Yani biri antik kent, birisi müze, şey, mozaik falan filan mı yani? Bilmiyorum, bilemedim ki şu an. Hiçbir fikrim yok. Neyse bakalım. Biz fıtı fıtı gidelim derken vay be, trafik. İnşallah kaza bela değildir ya, ışıktır. Bakayım ışıktan mı kaynaklı? Bilemedim ya. Normali bu herhalde buranın ya, iş çıkış saati bir de. Hı, çıtırdan bir trafiğimiz var yani. Oba. A B S falan iptal. Lastiğim kaydı yani. Şehir merkezine doğru sürüyorum abi ben. Ben onu bunu bilmem. Hmm. Oğuzeli istikametine çok fena bir trafik var. Aa, tren var mıymış ya? Cahilce bir yorum oldu ama <laughs> tren olduğunu bilmiyordum. Vay be. Güzel. Güzel güzel güzel. O zaman ben Enes'i alacağım. Buradan Hatay'a gideceğiz birlikte. Evlere bak. <laughs> Çok acayip. Üstte de su deposu ve e, güneş enerjisi hepsinde. Fix. Tam Mersin usulü ya. Selamlar. Minik bir İstanbul ön gösterimi.
Abi İstanbul'un her şeyini özlerim. Trafiğini asla ya. T V S. Ee, şey, <laughs> sen şaka yapıyorsun be. Aga. Maga be. Maga be. Gel kankam gel. Geçer kankam. Bu trafik normal mi ya? Bu nasıl bir trafik ya? Nasıl bir trafik diyorum buraya? Beklemiyordum valla. Mal gibi kaldım ben de tabi. <laughs> Yolun ortasında. Çok fazla motor var. Kadınlar da kullanıyor. Çok trafik. Çok trafik. Start verildi ilk düzlükte. Atakan Batur. Şehir merkezi ve kale ve gar. Sağdan imiş. Sağdan girelim o zaman. Gel kanka gel. Gel bir sen eksiksin gel. Gel bir bilmediğim bir yerde çiğnenmediğim eksikti gel. Geldik şükürler olsun geldik. Ama artık yeter ya. Acıktık be. Acıktık be. Mini bir Ankara esintisi abi. Demir yolları. İşte ileride yüksek binalar. Böyle kamu binası misali. Gri betonları. Büyük camlar. Evet. Gaziantep Gar diyor. Pekala. Museum, Büyükşehir Belediyesi, Castle. Castle severiz abi. Kale varsa kalenin etrafında hep bir olay vardır yani. Wow. Sanırım bir de A V M'miz var. Hepsi aha yaya çıkacak, çıktı. Görmesem Makoko. <laughs> Konuşamadım. Antep Sanayi Odası, Nova Otel, Ibis Otel. Güzel güzel. Ferah. Açıklık. Geniş yollar ve dahası da ne? Dahası ne?
Yeşillik. E güzel. Ben beğendim. Tramvay bile var be. Şu meydan çok güzel olmuş. Kale male nerede ya? Hayır, motor da nazlandı. Ya ben burada yol haritasına bakmadan hareket etmemem lazım. <laughs> Evet, Antep güzel ya. Antep'i çok beğendim. Buradan sağ yapıyorum. Vites yüksekte kalıyor. Vites düşürüyorum. Arkama bakıyorum aynadan. Ve sola sinyalimi yaktım. Güzel. Antep güzel abi. Çok beğendim. Yani en azından şehirleşmeyi, bu nizamı çok beğendim. Ve gayet de yaşanırmış ya. Yani şehirli ihtiyaçlarına ya da bir tık şöyle şey söyleyeyim. Batılı ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir yere benziyor. Hem aslında tut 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 tut. Şu aradan girsem sanırım oraya çıkabiliyorum ya. Ya hak kardeşim. Yapacak bir şey yok. Abi bu nasıl bir motor kültürü ya? Bayağı var ha. Bayağı bayağı motor var yani. Cenaze nedeniyle kapalıyız. Yarçırt. Ha yesemek. Süpersiniz ya. Doğru yerdeyim. Çok güzel görünüyor. UNESCO diyor. Evet.
Bir kafe buldum, oraya gideceğim şimdi. Her yer motosiklet, motosiklet kültürü olan bir yer. Şu an tam da şehrin göbeğindeyim yani, en civcivli yerindeyim. Keyifli bir yer. İki tane farklı yerde bir şeyler yedim. Şöyle. Ee, ilk Yesemek'te ee, gastronomi tabağı aldım. Hepsinden birer biraz biraz var. Minik minik tabaklarda. Güzeldi buranın yöresel lezzetlerini tatmak istiyorsanız şahane. Evet, çok güzeldi tadı. Bir de içli köfte falan aldım. Güzel, gerçekten hakkını veriyorlar. Onun dışında yan tarafa geçtim ama adını şu an hatırlamıyorum. Çok da meşhurmuş ama hemen yanı sayılır Yesemek'in. Orada bir ee, aman ablam. Orada bir baklava yedim. Baklavayı tam olarak sevdiğimden emin değilim. Çok fazla böyle çok da yemekten bilmem neden anlamam da. Böyle nasıl desem fazla tereyağı tadı aldım, kokusu aldım sanki ona benzer bir tat. O biraz benim keyfimi kaçırdı. Ama yine iyiydi, başarılıydı yani. Ee, şimdi bir kafe buldum. Oraya gidiyorum. Adı Mağara Kafe. <laughs> Tütüncüler Çarşısı mı? Bir, bir, bir şeyler. Velhasılı kelam oraya gidiyorum şimdi. İbrahim Tatlıses'in doğup büyüdüğü mağara. Bakalım kaldı doksan metre. De ben motoru nereye bırakacağım? Şimdi nereye bırakacağım diyeceğim de her yer motor zaten. Birilerinin yanına bırakacağım tabii. E hadi bakalım. Biraz ilerleyeyim de bir kafeyi göreyim, ona göre kendime bir yer seçeceğim. Yani kimseyi de rahatsız etmeyecek bir noktaya koymam lazım motosikletimi. Biraz heybetli. Şimdi burası diyor. Hoppa. Kankalar. Hepsi de T V S Jüpiter lan. Geç geç. Dön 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 dön. Aha. Hoppa. Amatör gibi davrandık ama. Attar Sokak. Bakırcılar Çarşısı. Okey. Güzel.
E madem öyle minik bir tur yapıyorum şimdi. Geceleyin. Gaziantep turu. Enes biraz gecikti otobüsü. Enes'i alacağım malum. Arkadaşımı alacağım arkama, Hatay'a süreceğiz. Anlattığım gibi. Biraz gecikti, oturduğum kafe de artık kapandı. Böyle boş boş gezmeyi <laughs> planlıyorum. Açık bir yer bulursam belki kalenin etrafında olabilir abi dedi garson arkadaş. Böyle boş biraz gezeceğim. Ondan sonrasına bakacağız ya. Buralar güzelmiş. Gündüz gözüne güzel olur. Cumartesi günü de gündüz gözüne gelirim ya buralara. Herhalde. Ay ay. Vay be, bu saatte belediye otobüsü. Vallahi büyük şehir işi yani. Helal olsun. Saat on elli. Saatim on dakika geri motosikletin. Akşam on elli. İyi bir saat yani. Geç bir saat. Belediye otobüsü öyle var. Güzel. Güzel. Hmm, ne yapsam karşıdan gitse. Allah. Araç var mı baktık, kontrol ettik. Bisikletli bebelere dikkat ettik. Buradan dön döneyim ya. Herkes neye bakıyor ya? Herkes çıktı bir şeye bakıyor. Mu? Bana mı öyle geldi? O duman ne? Kebap dumanı değil mi? Kebap dumanı olsun ya. Şu an çok dikkatimi çekti orası. Herkes o taraf... Orada da bir duman. Ne oldu anlamadım. <laughs> Rutin, herkes bir şeye bakıyor herhalde yani burada. <laughs> Ay ay. Ya abi güzel. Güzel, böyle akşam karnın acıktı böyle gideceksin. Besleneceksin deli gibi. Lan oğlum kırmızı yandı size ya. Yazıktır, günahtır be. Geç kanka sen. Ben de çok biliyormuşum gibi nereye gittiğimi. <sighs> Süreyim bakayım ya.
Zeugma Museum. Kale. Oo. Güzel, güzel. Kale düz, düz mü gidiyorum? Tamam. Düzden kastınız nedir? Döner kavşaktan da mı düz? İşte tabelacılık. Enteresan ya. Bir tabela daha koymak çok mu zor? Kale. Kale ne tarafta bilmiyorum ki. Bu taraftaymış gibi. Gideyim mi? Sinyalimizi açık bırakmayalım. Yani Antep güzel gelişmiş bir yer. Öyle nasıl anlatsam. O doğru kelimeyi unuttum. Burada bir yoksunluk çekilmez yani, çok fazla öyle yoksunluk çekilmez şehirli ihtiyaçlarınız için. Düzenli, tertipli, güzel bir yer. Yani ilçelerini, kasabalarını ayrı ayrı bilemem. Ben sadece şu an dümdüz öyle gördüğümü söylüyorum sadece ve sadece. Be- benzin almalıyım. Benzin almalıyım. Bak güzel bir görev işte bu. Enes'le hiç çocuğu da uğraştırmayayım. İndi mindiyle. Let's go. Güzel ya. Yani nereden baksan normal bir şehre göre iki buçuk katı falan motosiklet kullanımı var yani sayı olarak, yüzde olarak da. Hoş, hoştur. Ama ben ona. Ben kendi bindiğim motora bakarım falan filan. Kankam, sen sola sinyal verdin de biraz geç oldu ya. Kara Kartal Kırt- Kıraathanesi'ne mi gitsem acaba? Vakit geçirmek için. Şöyle bir masada tekrar Türkiye siyasetini bir dizayn mi etsek? Çöp çöp çöp. Çat çat. Merhabalar, kale ne tarafta kalıyor acaba? Ya ben bu saatte burada ne yapıyorum Allah aşkına ya. Bak uzun yolda böyle böyle sıkıntılar var arkadaşlar. Bakırcılar Çarşısı, o meşhur yere doğru mu gidiyorum acaba? Böyle bir sıkıntı var yani. Gidiyorsunuz, Allah'ın unuttuğu yere sürüyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki ben ne yapıyorum Allah kahretsin. Ben ne yapıyorum şu an burada? Aa, ben burada burada yedim. Bak, baklavamı. Ha, geldim yere çıktım. Ama bu kadar uzak değildi ya. Çok mu dolandırdı beni, ne yaptı? Bilmiyorum, dolanmak mesele değil tabii de. Kale düz, okey.
Yani Millet Hanı. Hmm. Wow. Allah Allah. Dum çıkı çıkı dum çıkı çıkı dum dum dum. Tourist information. Kale tarafı. Aha kale. Aha burası komple kale kardeşim. Buyurun. Ne yapıyorsunuz yapın. Burası kale. Burası kale abi. Hadi bir o araya gireyim madem. Şöyle ben buraya çıkabiliyor muyum dedim. Garson arkadaşı sordum, dedi ki abi depremde zarar gördü. Ee, şu an dedi tadilatta, restorasyonda dedi. O yüzden çıkamıyormuşuz. Maalesef deprem burayı da çok ciddi manada etkilemiş. Özellikle buranın etkilendiği yer bildiğimiz kadarıyla e, Nurdağ ilçesi, Nurdağ bölgesi. Oralar maalesef ki çok feci şekilde etkilendi. Dümdüz oldu orası maalesef. Evet, burada çok havalı bir yer var. Fırın mırın. Şu araya sokağa bir gireyim mi ya? Ne yapayım? Fırın o, fırın o, fırı fırın o. Hamam Müzesi. Wow. Impressive. Devri Alem Para Müzesi. Emine Göğüş Mutfak Müzesi. Çok iyi abi. Hmm, ne? Hmm. O mutfak müzesinin şeyi herhalde bir de. Şerbetçi Gara Mehmet. Merhaba. Merhaba, merhaba. Frenleyelim. Piçi piçi. Güzel. İyi, bu kadar. Terste miyim la ben? La ben terste miyim ya? Hadi buradan dönelim. Hadi bir de buraya girelim. Hadi bakalım, girdim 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 girdim. Güzel taş evler, konaklar, bir şeyler. Güzel. Huşva konak. Güzel güzel güzel. Kale girişi. Hmm. Ama tabii ki de giremeyeceğiz. Şöyle bir etrafını dolanalım o zaman ya. Merhaba. Ben Atakan İLTAŞ. Instagram'da azıcık takipçim var. <laughs> Neydi o adamın adı ya? Burası lüks bir restoran. İşte kurtarıcım sizsiniz bence. Bence yani. Dur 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 dur.
Hadi şurada bir fotoğraf çekeyim o zaman. Gaziantep yazısını orada. Bence güzel olur. Ben buraya park ederim. Buradan bir yerden de bir şeyler alırım. Güzel, burada vakit geçer. Kebap, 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 kebaba doyacaksınız. Bu nasıl bir far, gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir far oğlum? Mavi far mı olur lan? Bayağı bir sövülüyor sana kardeşim, bil. beş saniye dayanamadım sana. Hoppa. Yollar maşallah yani. Hendek kazmışlar gibi. Ve buradan mı şimdi Opet'e? Hop. Buradan olmalı. Olmak zorunda. Duracağım. Duracağım. Eldivenimi de çıkaracağım. Opet yazacağım. Hadi gidelim dostum. Let's get out of here. Benzinimi alıyorum. Oradan otogara geçiyorum. Ve Şırnak'tan otobüsle gelen kanzimi alıyorum. Sonra let's go. Ben zaten hep yeşil sevdim. Motorumdan anlaşılacağı üzere. Ducati alsam yeşile boyarım. <laughs> Ne diyorum ben ya? Kendi esprisine kendi gülen adamım ya şu an. Ya bir ışıklandırma problemimiz var arkadaş. Yani tamam, buralar çok işlek yerler değil. Çok da parlak görünmüyor. Eyvallah. Ama yani neden ışık yok? Tehlikeli. Şu gençler daha rahat etmeli yani. Biraz daha ışık olmalı. Yan artık. Heh, bak şimdi kırmızıda geçecek. Bakayım. Gel. Gel kırmızıda geç. Gel. Gel. Gel, yüzüne yüzüne bakıyorum. Gel. Ee, ortalayacağım yolu. Tıngır mıngır gideceğim abicim. Sen ne yapıyorsun kanki? Herkes bir arıza ya. Hoppa. Dümdüz karşıya, sonra sola. Ya bu yolların bakımsızlığı hakkında mı konuşsak acaba? <laughs> Yani asfalt şu an ağlıyor ya. Tamam, yanlış yola girdik, tamam. E, tamam. Şu Çatank. Çok dar aldım. Arkamdaki araba darlıyor diye. Bu sokaktan bir araba çıksa yani burun buruna geleceğiz. Hata yaptım mesela yani. İşte. Hayır ya. Hayır aptal harita. Hayır ya. Ay temiz değil ya. Opet diye işaretledim ben seni. Allah kahretsin seni. Püh. Değiştirmişler herhalde şeyi. Aa, çok sinirlendim. Çok sinirlendim şu an. Gerçekten ya. bir nokta dört kilometre. Üf, can sıktın ha. Hakikaten ha. Yani. Anam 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 anam. Hızlı da geliyorlar ha. Karşıya geçiyorum değil mi? Geldim caddeye. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Geçtim. O ne ya? Hayır, yürüyen kartonlar, koliler gerçek değil. <laughs> Ay, çok komik. Gel. Bu taraftan mı? Tamam. Okey. E ben bu taraftan değilim ama. Yanlış yoldayım. Haritasını başlayacağım şimdi ha. Hakikaten ha. Güncellen, güncellen. He. Tamam. Zafer Caddesi. Geldim. Geldim yere geri dönüyorum. Hadi dostum ya. Hadi dostum, uzatma ya. Uzatma, bize benzinciyi göster. Rüzgar da başladı. Ben üşümüyorum ama Enes kardeşim üşür mü acaba ya? Bilmiyorum ki. Yani gecenin bir vakti gideceğiz. Sonuçta biraz soğuk olacak artık. Çevre yolu bilhassa hızla beraber. Neyse, yanında rüzgarlık babında bir şeyler var. En kötü Enes'e öyle bir takviyede bulunacağım. Buradan sağa dön diyor. Umarım benzinciden sonra böyle bir yere sapmadan doğru istikamette bir yerdedir otogar. Bu beni daha da keyiflendirir öyle olursa. Sabah geldiğim yer. Evet, tamam ya, bu yol Opet'e çıkar abi. Çıkmalı. Çıkmak zorunda. Aa fare. Aa ratatouille. Ay kıyamam ya. Şu şeylerden geçemiyor. Ya bu arada Bingöl'de yok, Diyarbakır'dan, daha doğrusu Bingöl'den Diyarbakır'a geçtim. Lice gibi önüme bir tane tilki atladı ve yavru tilki böyle bir top gibi bir şeyin peşinde koşuyordu. Atladı, ödüm koptu, sonra bir de oradan sekti geri geldi, tekrar önüme doğru atladı. Ödüm kopmuştu ya, ezeceğim diye, zarar vereceğim diye. Böyle ayağımı falan kaldırdım, o kadar yakınına yaklaştı yani. Çok kötü bir geçiş yaptı, eziyordum az kalsın. Sonra beyaz tilki gördüm. Çok güzeldi. Gözleri böyle parıl parıl parlıyor farlarımdan. Ondan sonra Şırnak'ta da gördüm bir beyaz tilki.
Böyle vahşi hayvanları görmek aşırı hoşuma gidiyor doğal ortamında. Kanzi beni bir benzinle be. Ne yapıyorsun? Maç falan mı var?
Yok abi, dondum ya.
<laughs>
<laughs>
Sen de haklısın be.
Tık verilmedi daha. Hadi abi, ne oluyor ya? Sen ben kurye sandım ya abi ya.
Yok kankam ya.
Tam navigasyon açık.
Ha, şey ya, ben burada değilim. Şırnak'tan geldim gezmeye. Sağ solu bilmiyorum.
Niye vermiyor ya bu?
Kanka onu sen bileceksin.
Neden satayım ya?
<laughs> Kendine gel. Kendine gel. Allah rızası için. Bıktım ya. Ha, şu Antep'te navigasyondan çok çektim ha. Bence kankamla aynı anda orada olurum ya.